Çok severim de.
İyi olmuş.
Yani onu gör, o da böyle nur saçardı da hep onu böyle kucağına yatardım da o yüzden çok hoşuma gitti.
Şimdi- Ya yazık. Ah canım.
Bana torunum ne diyor biliyor musunuz?
Ha.
Bizim de yaşımız az değil yani. Bayağı yaşımız var.
Bizim de evet.
Yok canım.
Torunum bana ne diyor biliyor musun? E işte yaşlanınca şöyle, yaşlanınca böyle diyor. Ben de dedim ki ya dedim habire
Bir şey verme, verme. Verme, verme, istemez, istemez.
dedim bana niye böyle yaş lafı ediyorsun dedim torunuma.
Yok, ben de lafımız bitsin diye şey yaptım.
Ben yaşlı maşlı.
Kahve yapayım
Yok canım, sağ ol.
Babaanneciğim dedi. Sen yaşlı olmayan yaşlısın.
Allah razı olsun.
Güzel laf değil mi?
Biliyorlar ha, söyleyeceklerini
Evet.
Aa dedim, bütün gün yaşımı hatırlatıyorsun.
şimdikiler biliyor.
Hadi bakayım dedim. Geliyor bana torunum on yaşında.
Sen torunun mu var?
Bir tane torunum var.
Babaanne kaç yaşındasın diyor. Beni kızdırmak için.
Torununun çocuğu var mı?
Ay Serseri ay.
Yok, evlenmedi daha.
Ya.
Ha. Benim, benim anneannem torununun çocuğunu gördü.
Evlenmedi. Ya gören var, gören.
Hatta ben almayayım, teşekkür ederim.
Ben de elime kuruluk yapıyor almıyorum.
Şey, hatta bir teyzem var, o daha da genç.
Teşekkürler.
Yani kaç, seksen yedi yaşında, o torununun torununu gördü.
Kolonya ister misiniz?
Görür, görür. Ya.
Yaşanıyor.
Kolonya almayayım şimdi, elim bulaşmasın buna.
Şu masanın güzelliğine bakın şimdi. Bunun tarzı Art Deco
Evet.
Bak bu şuranın tavanını
derler.
Şu, şu
çektiniz mi?
Ha, tavanına bakayım.
sehpanın aynısından bizde de vardı.
İşlemeli burası.
Işığı bir yakarsanız.
Şu, şu
Yakayım.
Oo,
tarz sehpalardan
Tabii esas şey bu, oymalı, işlemeli.
nefis.
Ama Türk eli üzerine ben
Ama bozulunca geldiniz tabii.
Nefis.
Her yer bozduk artık.
gördüm. Ee, sonra derneğin başkan yardımcılığı.
Çok güzel.
Aşağı eve gidilecek diye.
Yani ben bayağı eğitim aldım.
Ben elli üç senesinde alındı o masa.
Baksana nasıl yapmışlar tahtayı, nasıl işlemişler.
Değil mi?
Tabii ki on, yani nasıl yani asıl usta o işte.
Sabır işi. Evet.
Bunları yapmak kolay mı?
Ben de bunu büyüyeceğim.
Hep eskiden böyle sehpalarımız vardı.
Evet evet.
Altına mendil örtü koyardı.
Ne zaman buraya
Aynen şu ayaklar falan böyle. Ben de geçince
O kadar
Ha,
Bir tek şurada olmuş. Şurada atma olmuş.
İşte Zerda'ya gelmişti.
Ha.
Üstü eskiden atıyordu damda.
ya.
Ben size bir şey